Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İyi günler. Ee, bugün sizlere bir e, yayıncıyla karşılaştım. Hatta yayıncı demeyelim kendisinden, e, Noob'un önde gideni diyelim. Ee, bugün sizlerle adam iyi bir bot basmış. üç yüz kişi izliyor. Gösterelim hemen size. Adam e, nasıl diyebilirim? Türk. Hem Türk hem Brezilyalı. Hatta pardon, Belçikalı diyecektim. Gördüğünüz gibi. Yani ben bunu bir alayım dedim.
Hello, my brothers. How do you guys?
Nasıl anladın diye soracak olursanız hani bot bastığını hemen gösteriyorum size. Yani aptal bile bunu anlar yani. Aptal, hani ben hariç tabii ki, bak bunu sen nasıl yaptın? Bunu sen nasıl yaptın? Sen bir hoş bulama falan, sen en iyisin. Sen en iyisin, sen iyisin. Bunu al. Gördüğünüz gibi. Yani bir de kaç takipçisi var? Kesin bu, kesin diyorum. Ee, takipçi botu basmıştır. Yani iddia ederim. beş bin, ne altı bin diyelim. altı bin takipçisi var. Hatta At Ataberk kankama e, yazdım zaten. E, adamın kanalı gleezy. Gleezy de bir aptal kanal. Baba seninle oynayabilir miyim lütfen? E, başka ne orada vardı? Ah, bir tane daha seninle oynayabilir miyim lütfen? <clears throat> Yani böyle aptal yayıncılar kendini pro zannediyor. Hatta bir klibini almamışım, doğru, neyse. Görecektiniz nasıl oynadığınızı. Yani, yani böyle bir şey, klip video çıkartayım dedim. Klip diyorum pardon. Bir saniye. Hı. Ay. İsterseniz izleyelim, buyurun. Yani siz, siz görün. Kreatif girdi bir tane. Arkadaş yok yani, bildiğimiz kreatif. Eğime gel, eğime eğime. E Abi şuna bak ya, nasıl bot basmış ya. Bak bak, bot olduğun anlaşılıyor dostum. Bari bunu yapmasaydın. Hı. Bak bak bak, iyisin sen, en iyisin diyor. Allah'ım ya.
Bata.
Bak bu kanalı izlemek eğlenceli. Hı hı, eğlenceli. Bak.
No.
Bakın bakın. Bunu nasıl yaptın? Güzel film ama bu komik, iyilik, sen en iyisin. Bana karşı oynamak istiyorum. Bu kanalın ülkelerinde merhaba, nasılsın? Aptal, aptal, aptal.
Neyse arkadaşlar, bugünkü video bu kadardı. Eğer daha fazla içerik gelmek, gelmesini isterseniz bak ilk diyor ya, ilk diyor. Kardeşim adam sana yayını açmış, gelmiş ilk diyor. Gördünüz mü? Çok belli yani. Aptalın önde gideni. Beynini siktimini. Evet bakalım Fortnite. İşte bunun karşısında. İşte arkadaşlar burada gleezy iki yüz yetmiş sekiz bot, yani izleyici demeyelim buna, bot diyelim. Yani gördüğünüz gibi. Bu arada kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. <sighs> Yani bu kadarlıktı yani. Böyle bir <laughs> aptallara kendini pro zannediyor. Haberiniz olsun. Görüşmek üzere.